Oo, onu bir çalıştır bakalım. Eylem ne yapıyor? Annem gene gülüyor Yağmur'un suratı. Bak bak. Bak. Yağmur. Gülen suratın. Keşke seni eve alsam da deli etsin seni. Yağmur. Yağmur. Annem. Ay ay ay. Ay benim yağmurum, öleyim sana. Bak. Bak. Uyuyor Allah'tan. Matkap çalışıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Patişlerine, patişlerine bak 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 bak. Bak bak bak. Yağmur. Gel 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 gel. Gel gel. Tamam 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 tamam. Oy benim yağmurum oy. Nasıl mutluyuz, nasıl mutluyuz. Nasıl mutluyuz. Dünden beri evde ama depoda. Bak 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 yağmura bak. Kuzi. Bu tırnaklar komple kesilmeli artık senin. Kuzum.
Kablolar ne yaptık abi?
Kabloları oraya götürdüm ben abi.
Sarı yukarıda mıydı? Sarı yeşil var mıydı?
Var ama az kalmış.
Gel.
Öbürü var mı? Neredeydi o?
Bak.
Ona bakalım.
Bak. Kuzi, kuzi. Yağmur, anne. <laughs> Ay ben öleyim ona. Çok mutlu, ev istiyor ama evde vahim. Önüne geleni Leyla ile Zeytin'i bile. Ay, ay ben sana öleyim. Köpek sevmiyor, kedi sevmiyor ama insan seviyoruz biz. Dişlerin de çok kötü be kızım ya. Dişlerin de kötü. Tamam. Sana bir iç dış bakım yaptıralım bugün. Sana bir iç dış bakım, bakım yaptıralım bugün. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Kuzum. Yağmur.
Şuraya, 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 şuraya. Elletmiyor ayağını. Dur, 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 dur. Tamam, tamam, tamam. Gel. Ay, ay, Deniz'i özledin mi sen Deniz'i? Deniz'i özledin mi sen Deniz'i? Luna olmaz. Bu seni ezikler. Sen içeride kal. Bu köpek sevmiyor abi. O da buraya gelmek istiyor Luna. Olmaz. Seni ezikler. Yağmur fena. Yağmur çok fena. Sakın dışarı yok. Nikita var orada. Bak ya. Oradan bakıyor. Olmaz. Olmaz. Günaydınlar. Olmaz. Nikita da o arada şimdi. Bunların elektrik tarafı çekiliyor. Dün Yağmur'u içeriye aldım. Burası Leyla ile Zeytin'in, şimdi aşağıda kafesteler. Gel usta gel. Ha varmış ışık. Tamam süper. Çok şükür. <laughs> Yanmaktan da kurtulduk. Annem, Yağmur'u bugün e, bir nakil bulmaya çalışıyorum. Başka bir kliniğe aldıracağız. Çocuğumun ayağı kötü. Ama kötü ya ya. Elletmiyor ki. Elletmiyor, keselim o tırnağı. Dedo, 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 dedo. Hepsi güzel, hepsi güzel. Hepsi güzel. Ay, panomuz değişti. Olmaz Luna, olmaz. Olmaz annem, olmaz. Yağmur seni ezikler. Olmaz benim bir tanem. Yağmur seni ezikler. Annesinin gülü. Annesinin gülü. <laughs> Güneş Hanım merhaba, Güneş Bey merhabalar. Şöyle bir çok kısa bir yayın yapayım, bir şey bulmaya çalışayım. Olmaz Yağmur. Sen benim Luna'mı döversin. <laughs> Eylem, kuzum, minnoş, piroş. Gel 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 gel. Oy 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 oy, öyleyim öyleyim öyleyim. Dün hasta olduk, kustuk biraz. Şöyle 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 şöyle. Moderatörlük vermiyoruz kimseye, kusurumuza bakmayın. <laughs> Halime bak ya, aslında sinirlerim çok bozuk. Bir daha yazarsan e, geçici süre çıkaracağım seni. Kimseye moderatörlük vermiyoruz. Moderatör olduğunda ne oldu? Muro'yu evet evet e, Muro'yu kaybettik. Zaten sinirlerimiz allak bullak, çok üzgünüz. Birçok çocuğumuz hasta aslında. Ben içeriye geçeyim olmazsa kedoşların yanına.
Birçok çocuğumuz hasta aslında. Yağmur. Annem. Yağmur'un yanındayım şimdi. Yağmur evin içinde dolaşıyor. Keşke evde olsa ama kedileri ezikliyor. Nikita'ya köpek sevmiyor. Zeytinle bile dalaştı. Zeytinle bile Yağmur dalaştı. Ups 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 kaçmak yok. Heh, hadi biraz cam açalım. Güldane, dağ keçisi. Şurayı bir göstereyim ya. Annem, annem. Tabii darma dumanız çünkü sürekli elektrik tesisatı bilmem ne. Süt oğlanım şu an çok hasta. Süt oğlanın da yani bir tek Yağmur değil, süt oğlanın da acil kliniğe gitmesi lazım. Laylam seni artık kliniğe niye göndereyim kuzum, gel Laylam gel. Annem hadi biraz hava güzel, açalım camları gel. Gel. Kedoşların yeri tamam yani balkonları falan her şeyi tamam oldu ama işte köpeklerimin yeri tam anlamıyla tamam değil. Durum bizde çok eee, vahim. Ponçuk vefat etti. Bilmiyorsunuz, bilmeyen çok kişi var. Ponçuk vefat etti. <laughs> Ay tiplere gel ya. Tamer'im gene düşüşte. Yani çok hastam var. Junior'ım düşüşte. Junior'ı da bir götürüp e, ilaç almam lazım. Vesaire ama e, sütü olan klinik vaka. Kliniğe yatması lazım. Günlerdir dilimde e, dilimde tüy bitti. Şu Silivri Kliniği borcunu bitirelim. Tarçın, Ferayecan yapma. Şu Silivri Kliniği'nin borcunu bitirelim. Şu çocukları artık tedaviye aldıralım. Kuduz aşısı girmemiz gerekiyor. O kadar kolay değil. Hepsi elektrik tesisatı var. Daha parayı tamamlayamadım. E birçok yer eksik. Canım, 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 canım. Evden barktan uzak. Canım, canım, canım. Dodi, Cano. Evden barktan uzak ya. Cano ya. <laughs> Annem ya. Oy, oy öleyim, oy öleyim, oy öleyim. Ya yeter la, yeter la, yeter. <laughs> Cano ya. Gelen herkese bunu yapıyor. Tamircilerin de paçalarından tırmanıp tepeye çıkıyor. Kot, kot, pantolon bilmem ne tırmanıp tepeye çıkıyor. Çok rahatsız edici canım. Ne diyeyim, durum vahim bizde. Yani çok çocuk kliniğe alınması lazım. Gönül istiyor, hepsinin tetkiklerini yaptı. Bu mümkün değil. Durum çok vahim. Çok çok vahim. Şu elektriği tamamlamamız lazım. Yağmurlu Denizli Leo'yu, Leo kaçtı, istemedi dün, mutsuz oldu orada dışarıya çıkamayınca. Leo'yu tekrar yerine götürdüm. Yağmur burada. Nakil bulup e, Kliniğe aldırmam lazım. Artık herkes ne olur elini taşın altına koysun. Ben bu işin içinden çıkamıyorum yani. Yazık bu çocukları iyice hasta etmek için kurtarmadık. Köpek bölümleri kötü. Çok kötü hem de. Orayı toparlamam lazım ama bir tarafın elektriği bitti şükür. Bugün öbür tarafın da elektriği bitecek. Köpek bölümlerimiz kötü. Ödemeler yakamda. Herkes e, bir uçan kuş istemiyor. Ona yok borcum. Yani o derece bir borç batağına girdik. E, durum vahim bizde. Herkes elini taşın altına koyarsa çok seviniriz. Bak, bak, bak. Bir kedoşların yeri bir rahat. Bugün çünkü hep tesisat vardı. Bugün tam anlamıyla artık öğleden sonra ev bölümü tamamen bitiyor. Temizlik, toparlama. Burası hazır hale gelecek. Ee, yani yapıyorum. Bir dakika sonra gene batıyor. Dün saldım çayıra artık ne olursa olsun dedim. Ee, bugün evi ev içinden tamamen çıkacak, bitilecek, ev bitecek ama işte yarın bütün iş biter. Adamı parasını ödemem lazım. Köpekler için led soba ve havalandırma almam lazım. O benim için, gerisi doksan beş bin lira ama led soba ve şeyler bana ait. Ben alacağım. Nasıl alacağım? Neyle alacağım? Nereye gideceğim alacağım? Köpeklerimiz üşüyor. Yerleri kötü. Derhal beton atılmalı. Eksikler yapılmalı. Danaları içeriye sokamıyorum. Onlar için ayrıyetten dışarıdan bir yer açılmalı. Yani o kadar çok işin içine girince e, bütün esas mesele çıkıyor. Ama biz en azından oradaki sıkıntıdan kurtulup bir an önce taşınalım. Köpek bölümlerini yaptık ama her şey eksik, her şey yarım, ödemeler yarım. Ne olur el atın yani. Güneş Bey teşekkür ediyorum. El atın. Yazık bu çocuklarıma, yazık yani. Moralim de bozuk, yayın bile açmak istemiyorum açıkçası. Artık paylaşmaktan da bıktım. Sinirlerim yıpranmış vaziyette. E ben de artık e, biraz zayıfladım, iştahtan da düştüm. Sinirim o derece bozuk yani. Ama benim de iyi olmam lazım. Burada bir kurulu düzen tamamen biterse ben de iyi olurum. Daha güzel yayınlar yapabiliriz. Çok moral bozuk olduğu için de açmıyorum. Şimdi Yağmur'u göstereyim diye açtım. Nakil ayarlayıp bugün e, göndereceğim. Yonca günaydın ama sütü olan kötü. Sütü olan kötü. Derhal. O da yani hangi kliniğe yatıracaksın para vermediğin sürece hangi klinik senden alır? E, Silivri kliniğini bitirelim de şu kuduzlara girelim. Kayıt oldu. Derhal kırk altı köpeğin kuduzunu sisteme girmem lazım. Sıkıntı. Kuduzla birlikte iç dış parazite kanuni olarak girmek durumundasın. Artık devlet diyor ki karnede diyor kliniğe yaptırdığın iç dış parazitte olacak diyor. E borcu bitirelim, ona gene borçlanalım bari. Yani bir şey yapın. Dünya klinik iki yüz altmış bin klinik, aa, buraya elli bin daha vermem lazım elektriğe. Demir beton yakamda.
Anlatmaktan yoruldum. Ne olur el atın. Görüşmek üzere, çok işim var çünkü.